Konu komşunun dedikodularıyla ilgilenmiyorum. İşimle gündeme gelmek istiyorum açan ki. Ay! Sallanıyoruz mu? Sesli
Kandil Rasathanesi'ni ara.
O ne yapacaklar?
Rasat ne bileyim ben. Biri bir şey yapsan, bir şey yapan. Ay fındık kabuğu gibi sallan. Çok zor. Çok zor. Ay acık aldım açıldım ama iyi geldi. beş nokta sekiz falan vardı ama değil mi?
De. Hemşerim, adamlar zaten iki kişiymiş. Deprem olunca birisi kaçmış gitmiş.
E o da senin sayende.
Nasıl?
Felaket her an gelebilir. Beklemedeyiz. Ha bugün, ha yarın diye diye depremi oldurdun. Katkın büyük. E işlem tamam. Deprem alarmını kontrol etmeyi bırakırsın artık.
Pergide bu öncüydü. Esas deprem yolda.
Lan ne kadar şom ağzısın. La ilahe illallah ya.
Hiç deprem sevmem. Zaten sevenini de görmedim ya. E, gece yürüyeyim ağzıma geldi ayol. Seyahate gidiyorum.
Ne artçısı öncüsü anneciğim. Bir daha olmaz. Ay zararsız bir depremdi zaten. Of anne ya.